Hücrelerimiz vücudumuzdaki en küçük yaşam birimidir. Tıpkı daha büyük birimlerdeki, mesela vücudumuzun tamamında olduğu gibi zaman zaman zar dışında olan besinlere ihtiyaç duyarlar. Hücrelerimiz içeriye aldıkları besinlerden atık üretirler. Yaşayabilmek için bunları da dışarı atmaları gerekir tabii ki. Yani canlı olmanın, canlılığın önemli bir işlevi de arkadaşlar maddeleri geçirme ve taşıma kabiliyetidir diyebiliriz. Evet, bunu buraya da yazalım. Hücre zarından madde geçişi. Sonraki birkaç videoda farklı taşıma mekanizmalarından bahsedeceğiz. Ama detaya girmeden önce bu videoda farklı taşıma çeşitlerine şöyle bir değineceğiz beraber. Bunlardan bahsederken aklınızda kalmasının pratik bir yolu da şu olabilir. Daha büyük olan yolcuyu, yani maddeyi, atık ürünü ya da sonradan e, bahsedeceğimiz hücre zarından geçirmemiz gereken besini geçirmek için daha büyük arabaya ihtiyacımız var. Tamam mı? Daha büyük yolcu için daha büyük arabaya ihtiyacımız var. Öyle düşünelim. Sırasıyla hücre zarından geçirdiğimiz en küçük çözünenden, besinden veya atık üründen en büyük maddelere doğru anlatacağız. Küçükten büyüğe doğru. Bu maddeleri taşımak için özel mekanizmalarımız var demiştik. Taşıma mekanizması ile ilgili ilk örneğimizden basit bir potasyum sızıntı kanalından bahsetmek istiyorum. Buna potasyum sızıntı kanalı diyeceğim. Neden böyle dediğimi merak edebilirsiniz. Muhtemelen daha önceden bunun sadece potasyum kanalı olduğunu duymuş olabilirsiniz. Neden normal kanal deyip geçmiyoruz? Çünkü hücrelerimizde potasyum derişimi oldukça fazla. Hatta hücre içinde hücre dışına oranla daha fazla potasyum iyonu bulunur. Bu durum sodyuma göre öğrendiğimizin tam tersidir. Sodyum açısından baktığımızda hücre dışında dolaşan tonlarca sodyum iyonları vardır. Bu yüzden hücre dışında sodyum derişimi fazladır. Hücre içinde ise daha az. Açık bir kanal ya da açık bir kapı olduğunda potasyum hücreden dışarı çıkmak için doğal olarak yoğun olduğu yere gitmek ister. Buna pasif taşıma diyoruz. Evet, pasif taşıma. Birazdan bir başka taşıma mekanizması olan aktif taşımadan da bahsedeceğiz. Peki buna neden pasif diyoruz? Bu ayrımı yapmamızın sebebi potasyum iyonu zardan geçerken hiç enerji harcamaz. Tam da bu noktada daha detaylı anlamak istediğim birkaç farklı pasif taşıma çeşidi daha var. Bunlardan bir tanesi boşluktaki çözünen hareketi olan difüzyon. Bunun ne anlama geldiğini birazdan konuşacağız. Bir diğeri daha çok suyun hareketiyle ilgili olan osmoz. Bir de filtrasyon var. Böbreklerde gerçekleşen filtrasyonu da anlatacağız. Son olarak bir de kolaylaştırılmış difüzyon var. Yukarıda bahsettiğim difüzyonun aksine kolaylaştırılmış difüzyon gerçekleşmek için burada bahsettiğimiz protein kanalından faydalanır.
Size potasyum sızıntı kanalı için örnek verdiğim şey esasında kolaylaştırılmış difüzyondur. Şimdi aklınıza şöyle sorular gelmiş olabilir. En başta hücrede nasıl bu kadar yoğun potasyum derişimi oldu? Veya neden hücre dışında bu kadar sodyum yoğunluğu var? En doğru cevap, burada iyon gradyanı açmak için kullanılan enerji olabilir. Hadi şimdi daha karmaşık bir konuya doğru ilerleyelim. Bir iyonu taşımak yerine iki tanesini aynı anda taşıyacağız. Doğrusunu söylemek gerekirse bu işlem burada çizdiğimizden biraz daha karmaşık ama şimdi biraz basitleştirebiliriz. Sodyumun potasyum gibi zaten çok sayıda bulunduğu bir ortama, hücreden dışarıya çıkması için derişim gradyanına ittirilmesini sağlayan süreçten bahsedeceğiz. Bulunduğu gayet mutlu ve rahat ortamdan, zaten yüksek yoğunlukta potasyum iyonlarının olduğu bu yere taşınmasını konuşacağız. Bu iyonların gitmek istediği yön burası değil. Aslında bunun gerçekleşmesi için az da olsa enerjiye ihtiyacımız olacak. İşte bu enerji eski dostumuz A T P yani adenozin trifosfat. A T P adenozin difosfata dönüşür. Buradaki dönüşümden hem enerji hem de küçük bir fosfat grubu açığa çıkar, değil mi? Buraya çizdiğimiz proteine sodyum-potasyum pompası deniyor. Bazı kaynaklarda sodyum-potasyum A T P, A T P az olarak da geçer. Çünkü A T P'yi kullanmak için önce onu parçalamamız gerekir. İşte bu aktif taşımaya harika bir örnektir. Önceden konuştuğumuz pasif taşımadan farklı olarak adından da anlaşılacağı gibi aktif taşımada enerji harcanır. Bu örneğimizde olduğu gibi A T P molekülünü parçalayarak ortaya çıkan enerji kullanılır. Ek bilgi olarak bu durum birincil ya da primer aktif taşıma olarak bilinir. Çünkü burada e, direkt olarak A T P kullanırız. A T P'nin e, direkt kullanılması e, birincil aktif taşımadır arkadaşlar. O zaman aktif taşımanın başka çeşitleri de var mı? Bir de gelin ona bakalım. Tabii ki başka çeşitleri de var ve bununla ilgili size e, bağırsaklardan bir örnek vermek istiyorum. Bu arada bağırsaklarımızın içindeki bakterilerin biz bağırsak da bağırmasak da yaşayabildiğini biliyor muydunuz? <laughs> Demek istemiyorum. Çünkü e, her zaman yapılan kötü bir espridir bu. Ben de bunun şakasını yapayım dedim ama olmadı. Neyse, konumuza dönelim. Evet. Sodyum içeren tuzlu yemekler ya da glikoz içeren tatlı şeyler yiyoruz. Öyle değil mi? Bağırsaklarda hücremizin, hücrelerimizin dışında, hücre dışı boşlukta çok fazla sodyum bulunur. Bağırsaklarımız enterosit denilen bir maddeyle kaplı. Bunlar aslında sindirim yolu hücreleri ve tıpkı normal hücreler gibi sodyumun içeri girmesini isterler. Buradaki enterositte bulunan protein sodyum girişine izin verir. Bağırsaklarda olduğumuz için burada başka sihirli olayların da gerçekleştiğini biliyoruz. Mesela bu glikoz molekülü de içeri sihirli bir şekilde girecek. Buna simport diyoruz.
Simport, iki molekülün de aynı yönde taşındığını bize anlatıyor. Bir tanesi kendi iyon gradyanına gitmek için kullandığımız sodyum, diğeri de hücre dışından hücre içine taşınan glikoz. Glikozun hiçbir şey yapmasına gerek kalmıyor. Zaten bu yüzden ikincil taşıma, ikincil aktif taşıma için harika bir örnek. İkincil aktif taşıma derken burada da enerji kullandık anlamına geliyor arkadaşlar. Aktif olduğu için kullandık. Burada kesinlikle enerji harcıyoruz ama direkt olarak değil, doğrudan değil yani. O yüzden birincil değil. Dolayısıyla enerji harcandığını fakat bunun direkt olmadığını söyledi, söylediğimize göre buradan da neden ikincil dediğimizi anlıyoruz. Aslında bu hazırlanmış gradyanı kullanır. Enerji gradyanı düzenlemek için harcanır. Bu durumda dolaylı olarak A T P molekülümüzü, molekülümüzü, pardon, ay diyemedim, A T P molekülümüzü kullanır veya dolaylı olarak bu sodyum gradyanı oluşturan enerjiyi harcar. Bağırsaklarımızda sodyum ve glikoz işte bu şekilde emilir. Enterositlerimizde emildikten sonra da bunların kan dolaşımına ulaşmaları gerekir. Buraya küçük bir kan damarı çizeceğim. Emilen besinlerin vücudumuzda bir yerden başka bir yere taşınmasında kullanılan yollar işte bu kan damarları. Enterositten, e, enterositten çıkmak ve kan dolaşımına katılmak için aynı tipteki kanalları kullanırız. Buraya çizdiğim kanalı enterositimize giren glikoz molekülünün hücreden ayrılması ve bu kan damarına ya da kılcal damara yolculuk etmesine yardımcı olması için kullanırız. İlginç olan şey ise sodyumun burada yine rol oynaması. Fakat bu sefer tam tersi yönde gidecek. Aslına bakarsanız bu da tamamen mantıklı bir durum. Hücrelerimizin dışında sodyum derişimi çok yüksek ve bu yüzden doğal olarak hücredeki iyon gradyanına gitmek istediklerini söylemiştik. Yine de bu durum ikincil aktif taşımaya örnektir. Fakat simport yerine bu sefer antiport dediğimiz başka bir şey var. Antiport, iki molekülün birbirine zıt yönde ilerlediklerini bize anlatıyor. İkincil taşıma, e, ikincil aktif taşıma hakkında böbreğin bir parçası olan nefrondan bahsederek tekrar konuşacağız. Öyleyse bir de zardan geçmeye çalışan daha büyük moleküllerden bahsedelim. Gördüğünüz gibi bir iyondan iki iyona doğru büyüyerek ilerliyoruz ve şimdi de glikoz gibi daha büyük bir molekülden bahsedeceğiz. Peki ya hücreye girmek isteyen dev gibi bir proteinimiz varsa? Buraya çizdiğim şey protein değil. Onun yerine proteini buranın içine çizeceğim. İçine sadece A A yazacağım çünkü proteinlerin amino asitlerden oluştuğunu biliyorsunuz. Burada hücremize girmeye çalışan birkaç amino asit var. Bu arkadaş bir protein değil ama çok tatlı bir kesecik. Kesecik ya da diğer adıyla vezikül. Bir çeşit kargo veya taşımaya çalıştığımız şeyle etrafı çevrili olan hücre zarının küçük bir torbası bu arkadaşlar, vezikül. Mesela bu durumda kesecik bu proteindir. Unutmayın, bu hücremizin etrafındakiyle tamamen aynı zar. Buradaki zara yeterince yaklaştığında hücrenin içine doğru tomurcuklanan bir kesecik oluşturur. Böylelikle hücre zarı içeri doğru gelişir ve dışarıdaki maddeyi içine katar. Bu amino asidimizin içeri girebilmesi anlamına geliyor.
Burada gördüğümüz ve amino asidimizin hücreye girmesini sağlayan adımlar endositoz denilen bir işlem. Endositoz, burada da olduğu gibi bir bölgeye veya bir hücreye girişle ilgili. Çünkü daha önce konuştuklarımızdan daha büyük bir şey taşıyoruz. Bunun için çok fazla enerji gerek. Bu işlemi direkt olarak gerçekleştirmek için çok fazla enerji harcanır. Aslında bu durumun tam tersiyle karşılaşabilirsiniz. Hücre içine girmiş bir kesecik ya da halihazırda hücre içinde olan bir kesecikle ilgili de olabilir. Bazen hücredeki bir organel olan Golgi aygıtından bir kesecik oluşur ve içindeki o proteinden kurtulmak isteriz. Bunu farklı şekilde yapmak istiyorum. Bu yüzden buradaki amino asitlerin yerine A C H ya da e, asetilkolin yazacağım. Asetilkolin vücudumuzda bulunan bir çeşit nörotransmitter. Asetilkolinli bu kesecik Golgi aygıtından oluştuğunda daha önce gördüğümüze benzer şekilde hücre zarımıza doğru süzülür. Sonra da arada kalan bu zarlar erir. Hücre zarının da keseciğimizin de zarı erir. Bu da asetilkolinin dışarı çıkmasına sebep olur. Keseciğin buradan gelip asetilkolini hücre dışına atması işlemine egzositoz diyoruz. Bunu endositozun tam tersi olarak düşünebiliriz. Çünkü burada bir bölgeden veya hücreden dışarı çıkmayı kastediyoruz. Ancak bunu yapabilmek için çok fazla enerji harcaması bakımından endositoza benzer. Konuştuklarımızın hepsi maddeleri hücre zarından geçirmek için kullandığımız işlemler veya mekanizmalar. Bunları anlamak oldukça önemli. Neden önemli olduğu ile ilgili sadece bir fikir vermek adına, proteinlerimizde bir sorun olduğunda ya da virüsler, maddelerin hücre zarından geçişini sağlayan bazı mekanizmaları ele geçirdiğinde kötü şeyler olabileceğini siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Dolayısıyla bu konuda ne kadar çok şey bilirsek, birçok farklı bulaşıcı hastalıkla o kadar iyi savaşabiliriz arkadaşlar.